Aileyle iletişim kuramayan çocuk çevresinde işte arkadaşlarını buluyor.
Evet.
Orada da herhalde yanlış arkadaş seçimi mi etkili oluyor hocam?
Şimdi oraya gelirken bir de bir şeyi daha vurgulayayım.
Buyurun.
E, bu da çok abartılmamalı. Yani çocuğun her dediği yapılmalı, her e, istediği yapılmalı da değil.
Tabii o da yanlış bir şey.
Yani o da yanlış bir şey. Yani sınırları belirlenerek mesela e, ailenin gücü varsa e, atıyorum liseye giden bir çocuğa günlük yirmi lira harçlık veriliyorsa yüz lira verilmemeli.
Hı hı.
Anlatabiliyor muyum? Gücü, var, gücü vardı.
Çok fazla para da vermek doğru değil.
O da, o da doğru değil. Yani harçlığı vesairesi bunlar hep yaşına göre belli sınırlarda olabilmeli. Yani sonra işte eğer aileyle e, ya abartılı bir e, işte ilgi, ilgi demeyeyim de e, e, sınırsız bir yaklaşım yap- yapılması veyahut da tam tersi kısıtlı e, gelen çocuk, ergenliğe bu şekilde gelen çocuk çok rahat e, bir gruba ait olma, zaten o yaşların özelliği kız çocuğunda da erkek çocuğunda da artık aile değerlerinin yerini arkadaş değerleri, grup değerleri alıyor.
Hı hı. Her istediğinin yapılması diyelim.
Onların dedikleri daha geçerli arkadaşının dediği. Cinsel eğitimi ondan alıyor, doğru yanlış, işte uyuşturucuyla ilgili bilgiyi ondan alıyor. Çünkü aile kurmamıştır o diyaloğu kendisiyle. Dolayısıyla yanlış, doğru bir sürü şeylerle hayatını belirlemeye başlıyor. Eğer siz e, o temeli sağlam atmadıysanız. Ondan sonra çocuk ne yapıyor? Çok kolay bir şekilde herhangi bir uyuşturucunun e, pençesine düşebiliyor.